Haberi merkezinden, atv Haber Merkezi'nden iyi akşamlar. Bugün 21 Mart Pazartesi, başkent gündemiyle açıyoruz ana haberi. Tüm dünyayı kasıp kavuran Metaverse ile ilgili önemli bir adım atıldı bugün Ankara'da. Cumhurbaşkanı Erdoğan AK Parti'nin ev sahipliğinde gerçekleşen Metaverse forumunda kürsüdeydi. Hafif bir rahatsızlığı vardı, sesi kısıktı ama buna rağmen programların hiçbirini ertelemedi. Partisinin yürütme kurulunu topladı akşama doğru. Sabahki programında ise geleceğe yönelik önemli bir çağrısı vardı. Dijital seferberlik çağrısı. Yeni nesillerin hayatının sanal evren etrafında şekilleneceğine dikkat çekti. Bu kaçınılmaz geleceğe en güçlü şekilde hazırlanmalıyız dedi.
Bir dijital seferberlik dönemi olarak ilan ediyorum.
Metaverse yani sanal evren yolunda AK Parti'den ilk adım geldi. Cumhurbaşkanı Erdoğan fiziksel dünyayı sanal aleme taşıyan toplantıya katıldı.
Tabii bu siyasette bir ilk. Ürettiğimiz, inşa ettiğimiz her şey
Erdoğan sesinin kısıklığına dikkat çekti, bir kez daha durmak yok yola devam sloganını yineledi.
biliyorsunuz. Ses biraz kısık. Cuma günü malum 18 Mart Çanakkale Köprümüzün açılışını yaptık. Orada da şifa bulduk. İnşallah şimdi bu cuma da Tokat Havalimanı'nın açılışını yapacağız. Durmak yok. Yola devam.
Cumhurbaşkanı, Türkiye kendi Silikon Vadisi'ni geliştirebilecek potansiyeldedir derken gençlere de seslendi.
Ülkemizi dijital üretimde öne çıkartacak yatırımcılara, girişimcilere, gençlere ihtiyacımız var. Biz Teknofest gençliği dedik. Şimdi ise Metaverse'le birkaç adım öne çıkan bir gençlik diyoruz.
Yerli ve milliliğin öneminin altını kalın çizgilerle çizerken Rusya-Ukrayna savaşını örnek gösterdi.
Yerli ve milli ayaklar üzerinde durmuyorsanız felaketin eşiğindesiniz demektir. İHA'larınızı, SİHA'larınızı, akıncılarınızı eğer yapamıyorsanız her an köle olmayla karşı karşıyasınız.
Cumhurbaşkanı Erdoğan, dijital hukuk düzeninin sinyalini de verdi.
Madem artık giderek büyüyen bir dijital ekonomi gerçeği var. Öyleyse ülkelerin tamamının uzlaşmayla kabul edip arkasında duracağı bir dijital hukuk düzeni kurulmadan bu sorunların çözümü mümkün değildir.
Erdoğan forum sonrası gençleri kırmayarak kaleme aldığı Daha Adil Bir Dünya Mümkün kitabını da imzaladı.